Gemini gördüm. Burada ne işin var?
Senin için endişelendim. Obi-Wan bana korkunç şeyler söyledi.
Ne gibi?
Dedi ki karanlık tarafa geçmişsin. Sonra çocukları öldürmüşsün.
Obi-Wan sadece aramızı açmaya çalışıyor.
O bizi seviyor.
Bizi mi?
Biliyor. Sana yardım etmek istiyor. Anakin, istediğim tek şey aşkın.
Aşk seni kurtaramaz Padme. Sadece yeni güçlerim kurtarabilir.
Ne pahasına? Yapma bunu. Sen iyi birisin.
Annemi kaybettiğim gibi seni de kaybetmeyeceğim. Jedi'ların hayal ettiğinden çok daha büyük bir güce kavuştum aşkım. Hepsi senin için. Seni korumak için.
Birlikte gidelim. Çocuğumuzu büyütelim. Hala fırsatın varken her şeyi geride bırak.
Anlamıyor musun? Bundan böyle kaçmamız gerekmiyor. Cumhuriyete barış getirdim ben. Şansölyeden daha güçlüyüm. İ- İstesem onu da düşürürüm. Ve seninle birlikte bütün galaksiyi yönetiriz. Her şeyi istediğimiz hale getiririz.
Duyduklarıma inanamıyorum. Obi-Wan haklıydı. Sen değiştin.
Bundan böyle Obi-Wan adını duymak istemiyorum. Jedi'ların hepsi bana sırt çevirdi. Sakın sen de çevirme.
Artık seni tanıyamıyorum. Anakin, kalbimi kırıyorsun. Sen izleyemeyeceğim bir yola baş koydun.
Nedeni Obi-Wan mı?
Hayır, senin yaptıkların. Yapmayı planladıkların. Bırak. Bırak artık, geri gel. Seni seviyorum.
Yalancı!
Hayır.
Onunlaydın! Beni öldürmesi için getirdin.
Hayır. Hayır.
Bırak onu Anakin.
A- Anakin.
Onu bırak dedim.
Onu bana düşman ettin.
Bunu sen kendin yaptın Anakin.